Merhaba arkadaşlar. Size bugün Ocak ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. İlk olarak Karantina Gemisi. Bu kitapta Eda ile Salih yeni evli bir çift. Balayı tercih olarak bir gemi seyahatine çıkıyorlar. Fakat bindikleri bu gemi günümüzün hastalığı olan koronavirüs sebebiyle karantina gemisine dönüşüyor. Yalın ve heyecanlı anlatımıyla bir an önce okuyup sonunu merak ettiğim bir kitap oldu. Severek okudum. İkinci olarak Allah'ın Kılıcı Halid bin Velid. Bu kitapta da isminden anlaşıldığı üzere Halid bin Velid'in hayatı anlatılmış. Siz de bilmiyorsanız mutlaka okuyun. Peygamberimize karşı ve de Peygamberimiz ile katıldığı savaşlardan bahsedilmiş. Tasavvuf okumayı çok sevdiğimden ilgiyle ve severek okudum. Bir diğeri Arife'nin Rüyası. İnce bir kitap fakat oldukça etkileyici. Bir köyde yaşayan bir kız çocuğu Arife'nin fakirlik ile mücadele ettiği hayatı kitapta adı geçen bütün karakterlerin üzerinden gayet akıcı bir dille anlatılmış. Çok hüzünlü ve güzel bir hikayeydi. Dördüncü kitap Sarıkamış Beyaz Esaret. Sarıkamış şehitlerini anmak ve anlamak üzere iki bin on bir yılında aynı yerde küçük bir grup tarafından yapılan gerçek bir yolculuk hikayesi. Vatan sevgisiyle dolu bir hikayeyi okuyup hüzünlenmemek elde değil. Güzel ve akıcı bir anlatıma sahip. Bir diğeri Musab bin Umeyr. Bu kitapta da Peygamberimizin ashabı olan Musab bin Umeyr'in hayatı, İslam'ın davetinin zorlu mücadelelerinden bahsedilmiş. Peygamber Efendimizin de sıkça bahsedilen bu kitap okuyup da beğenmemek zaten mümkün değil. Yine harika bir okuma oldu benim için. Altıncı kitap bir şiir kitabı, Üç Kuruşa Bir Dünya. İçeriğinde sevginin, hüznün, umudun, anne baba ve vatan sevgisinin de anlatıldığı güzel şiirlerden oluşuyor. Yine severek okuduğum bir kitap oldu. Sıradaki kitap Bensiz Ayna. Gerçekten şahane ve sıra dışı bir kitap okudum. Kitabın ana karakteri Artemis üzerinden kişinin kendine yolculuğu başlıyor. İnsanlarla olan ilişkilerinizi sorgulatan, kendinize yeniden bakmanızı sağlayan bir kitap. Çok beğenerek okudum ben. Çizimler de mevcut kitabın içerisinde. Sekizinci kitap Mental Tedavi kitabı. Bir tıp doktorunun yazmış olduğu bu kitabı uzmanın ağzından dinliyoruz. Duygularımızın hangi hastalıklara yol açtığını öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Herkesin okuyup bilmesi gereken zihinsel iyileşme olan mental tedaviyi mutlaka tanıyın. Ve Ocak ayının en son okuduğum, aslında ilk başta okuduğum kitabı Ocağa bununla başlamıştım. Kabuğunu Kıran İnci, Afganistan portresi ve Afganistan kadınlarının durumundan, mücadelelerinden bahsediyor. Baskıya, eşitsizliğe, hatta kaderlerine karşı savaşan iki genç kadının unutulmaz öyküsü.
Ocak ayı okuduklarımdan kısaca bahsettim. Ayrıca topluluk kısmında da post olarak yorumlarımı sizinle paylaşacağım. Kitap okumayı seven herkese teşekkürlerimle bol kitaplı günler dilerim.